Arkadaşlar selam. Haydi Geçik bakalım. İkinci giriş ya. Az önce server restart atmayı unuttuk da neyse. Beşinci bölüm arkadaşlar. İyi seyirler diliyoruz. Sağ Açan sen ne diyorsun? Zombilerle. Ah gelecek herhalde çekelim. Geliyor geliyor geliyor. Dur bak lazıra koy. Geliyor. Gelmiyor mu? Geliyor. <laughs> Aşağı attı. <atladım>. Aşağı <gülüyor> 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 Bu da ayrı malamana koyayım. Geri zekalı ya. Amına bu korktum bir anda. <laughs> <Saklanırım. gülüyor> bu gönül ona doğru <gülüyor> bin <gülüyor>

Yemek var mı? Şimdi söyle e, bana. Tatlılar. Sen Yiyecek vakit de verdim. Almanlar da. Dışarı yine mot. Bastım gaza. Gider mi gider? Maalesef ruhu yok. Onun için hiç mi cansı yok? Ölmek o da ölmek mi dersin? Şöyle bir şey yapabiliriz. <laughs> şaka yapıyorsun. Ben bir kahve yapıp geliyorum. Şaka yapıyorsun <laughs> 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 ki. <Şaka yapıyorsan. gülüyor> <yapıyorsan>. Siz hiç <gülüyor> bulamadınız mı? <laughs> Bende yok. <gülüyor> Nereden gidiyor lan? Da aldım. Abla ben alıp geliyorum. Tamam. Bant yapacağım şimdi. Şu yayı bulayım bir. Ben aldım bayağı bir malzeme. Bak sana yol notu da sattıralım. 2-3 tek birikti. Tamam tası da. Tamam. Bir Ananı